King, I am not a god, I am.
Yakalar hızımızdan ne oluyor karalar? Tribe de bağladı tabloyu agalar. Hadi agalar eğlenelim rotadalar roh agalar. Bizi yıkamayan adımızı karalar. Geçmişi kirlene kafasını oyalar. Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar no. Yakalar hızımızdan ne oluyor karalar? Tribe de bağladı tabloyu agalar. Hadi agalar eğlenelim rotadalar roh agalar. Bizi yıkamayan adımızı karalar. Geçmişi kirlene kafasını oyalar. Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar. Babalar yan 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 yan. Caddede şeklimiz o biçim İtalyan. Konuşamam ben sadece WhatsApp. 7/24'te trafik FaceTime online her gün tavarla balyan. Bayılabilene değil bayılana ayran. Bana 3 gün değil her gün bayram. Baba seyran alem bize hayran. Şşş, Rojbaş cici kardeş kervana takılan Z hele yaklaş. İki çarşaf tek gece iki maaş. Kuzenimle oluyoruz ayyaş. Bizi çekemeyen anten taksın. Ayten'e söyleyin gemileri yaksın. Keyfime eşekler gibi baktım. Yaşıyoruz hayatı façamız yansın. Oh, yakalar hızımızdan ne oluyor karalar? Tribe de bağladı tabloyu agalar.
Video bu kadardı, umarım sevmişsinizdir. Bu arada 200 abone için teşekkürler.
Teşekkürler Türkiye.